Gençler, bilgi sarmal denemelerinden güzel bir soru çözelim. Şekil birdeki A B C D dik yamuğunda A D C üçgeni A C boyunca katlandığında D köşesi şekil ikideki gibi B C üzerindeki D üssü noktası ile çakışmaktadır diyor. Şekil katlandığı zaman şu hale alıyor. O zaman biz şeklin eski halini bir çizelim. Şu şekilde çizdik. Şurası doksan, şurası dokuz, şurası üç. Katlandığı için burası üç, burası dokuz. Katlandığı için şu açıya alfa dersem burası açı alfa. O zaman şurası doksan eksi alfa ise şurada doksan eksi alfa. Bu katlamadan gelen özellik. A D ile A B birbirine dik. Soruda zaten verilmiş. A B paralel D C. E, dik yamuk olduğuna göre bunlar birbirine paralel. Şimdi iyi bakın. Şuraya ben yüz seksen eksi iki alfa dedim. Şu kısma. E paralel olduğuna göre bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen olacağı için bu açıya ne diyeceğim ben? yüz seksen eksi iki alfa ile iki alfanın toplamı yüz seksendir. O zaman burası ne olacak? iki alfa. Şimdi bize demiş ki A D uzunluğu dokuz, D C uzunluğu üç, alan A B C'de nedir? Katladığım için şurası doksan derece ise D üssü de doksan derece olur. Bura doksan, iki alfa ise şurası doksan eksi iki alfa olur. Şimdi soruda şuna dikkat edin. Bakın bura doksan eksi alfa, doksan iki alfa ile alfayı toplarsam şurası da doksan eksi alfadır. Yani şu üçgen ikizkenardır. Şuna dikkat edin. C, B, A üçgen ikizkenar. O zaman şuraya A dersem, bura A artı üç ise burada A artı üçtür. Pisagor atsam dokuzun karesi A'nın karesi eşittir A artı üçün karesi. Uzun uzun yapabilirsiniz. Ben diyorum ki A'yı on iki desem dokuz, on iki, on beşi sağlıyorum. Evet sağlıyor. O zaman A uzunluğumuz kaç? on iki. O zaman bura on beş. Diyorum ki o zaman şurası on beş, dokuz. Şurası da kaçtı? on ikiydi. Benden yamuğun alanını isteniyor. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yüksekliktir. Alt taban on beş, üst taban üç bölü iki çarpı yüksekliğimiz de kaç gençler? dokuzdur. on sekiz ikiye böldüm. dokuz, dokuz çarpı dokuzdan alanımız ne çıkar gençlik? seksen bir. Bugünkü sorumuz bu kadar. Görüşürüz gençler.